Evet arkadaşlar, şimdi Erhan Bey bir tane arkadaşı arayacak, ona bilgi verecek.
Alo, merhaba.
Merhaba.
Selin merhaba. Baban evde mi?
Ne? Babam şu anda yemeğe gitti de baktım bulamadım.
Peki kızım, ben sana bilgisini vereyim. Bu gidişle senin babana ulaşmak Mars'a ulaşmaktan daha zor olacak. Babanın durumu şöyleydi. Anlatıyorum sana, lütfen anlamaya çalış.
Tabii.
Baban, annem ve senin için ret ve terk kararı gelmişti. Hatta baba, sen burada değildin o gün. Sen burada yanımızda mıydın o gün?
Yok, hayır değilim.
Evet, çünkü babanla annen vardı. Senin hakkında da konuştuk biraz. Orada ben mahkemeye başvuru yaptım. O terk kararını durdurduk. Bugün mahkemeden cevap geldi. Tamam mı?
Evet.
Bugünkü tarihle terk kararı durdurulmuş durumda. Ana davanız devam ediyor. Önümüzdeki dönem baban kendisine anlattığım şeylere de dikkat ederse uzun vadede oturumu alma şansımız da yüksektir. Fakat yurt dışı edilmeniz durduruldu, oldu mu? Babana da söylersin.
Tamam.
Teşekkürler. İhtiyaç duyarsa baban tekrar beni arayabilir. Ama beni de fazla telefonda tutmasın. Geri anlattım ben sana.
Tamam, teşekkürler.
Sağ ol, görüşürüz. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bir vatandaşımızın terk kararı daha durduruldu. Başarılar Erhan Bey.
Teşekkür ederim.
Başarıların daim olsun.
Büronun başarısı o. Sadece benim şahsi başarım değil.
Teşekkürler.
Burada bir ekip çalışıyor. Büronun başarısı. Biz böyle çalışıyoruz. Yani müvekkile iyi de kötü de olsa anında bilgisini veriyoruz. Anlatıyoruz da kendilerine. Diyoruz ki sizi aramadığımız zaman bir sorun yok demektir. Aradığımız zaman da önemlidir. Yani biz sizin kankanız değiliz böyle muhabbet edelim gece gündüz. Ama gerektiğinde size bilgisini veririz. Şimdi vatandaşta cevap gelmiş. Biraz evvel bir tane de daha gelmişti.
Evet.
Onu da bildirdik kendisine. Bu da ikincisi. Bugün iki tane böyle karar aldık. Bugün iyi bir gündü. Çok verimli bir gündü yani.
Teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık.
Rica ederim. İyi çalışmalar diliyorum sizlere de.
Sağ olun. İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Sağ olun.